Vallahi. Karabaş ananı avradını. Oy. Ah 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 ah. Oğlan en sona. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Oy, madalyon da geldi. Oy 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 oy. Amanın da amanın. <laughs> Değil. Aha. Oy. Aha sana maşallah. Aha sana maşallah. Şekerim uğrum. <laughs> Güzel. Ha bak gördün mü? Büzüğüne yüzük der demez hemen bir sonraki el yüzüğü topladı. Sonu hüsran oluyor genelde ama. Evet. Üçüncü boş. Dördüncü boş. Her zamanki gibi. Beşinci boş. Heh. Yedide bırakmaya devam. Ha, bir avutmaca tampılı. Oğlum zaten bu oyunun şeyi böyle. Maşallah dediğimiz bir dakika yaşamıyor değil ki. Aha.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bende çıkar, sende olsa
Sana maşallah. Aha sana maşallah. Şekerim uğrum. <laughs> Hadi lan. Devam devam. Topla topla topla. Ananı avradını. Ah. Oğlum son spin lan. Son spin be. Oy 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 oy. Oğlum. Oğlum. Oha vallahi güzel. Karabaş karabaş karabaş. Aferin Karabaş. Vallahi o dedi. Oba. Pekka Burak. Aramıza hoş geldin Twitch'ten. Oy güzel lan. Oba. Bir Karabaş bizi bizi paklar. Hadi oğlum. Hadi
One second later.
lan bir Karabaş. Aha vallahi. Karabaş ananı avradını. Oy. Ah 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 ah. Ulan en sonuna bir Karabaş gelse uçardık ha. Oba. Vallahi uçardık be. Oy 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 oy. Bu da güzel. Öyle de güzel, böyle de güzel. Vallahi arada hep söylüyorum ya, ben bu oyunun farmından da para kazanacağım abicim. Bir yüz tane farmlayalım. Hadi bakalım. Bir şeyler olacak mı?
Relentless,
Hem de farmdan çıtır çıtır. Çıtır çıtır paralar.
relentless power.
Devam. İdeal. Şurayı temizle. Bak şuraları da temizle.
Güzel, aferin. Söz dinle. Temizle temizle. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Oy, madalyon da geldi. Oy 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 oy. Amanın da amanın. <laughs> Athena söz dinliyor ya bak. Burayı temizle dedim. En şahanesinden. Oba. Farmdaki paraya bak sen. Satın matın alma değil. altmış T L'ye yirmi bin dokuz yüz sekiz. Abi evde bulaşık makinesi, dışarıda ölüm makinesi. <laughs> O da güzel. Bilerek batırıyorsun kesin. Yok vallahi. <laughs> Çok titiz ya benim eşim. Aha oba. Oo. Oğlum sohbete muhabbete dalarken on K olmuşuz lan. <laughs> Güzel oba. Son el gider ayak. Gider ayak ödemeler. Oy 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 oy. Çarpanlara bak. Bağla lan. Pastayı bağla. At lan bir tane daha şuradan. At şunu bağla. Oy bağladı vallahi. Oba. Devam. Şeker, şeker bağla şekerim benim. Tiz, titiz, titiz sugar. <laughs> Devam lan. O bon spin derken bir spinimiz daha var da. Kapatacağız. Haydi güzel kapatalım. Hadi oğlum lan. At şöyle bir yukarıdan pasta. Şöyle bir boydan boya bir şey. Mına yaptı mına. Neyse. Vallahi güzel bak.
Blowing up my phone on the road. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own. Keep blowing up my phone. Maybe I just lost control.